Belli bi dönemde belki hani Emeviler döneminde öyle miydi bilemiyorum. Abbasiler döneminde. Daha sonra Osmanlılar döneminde de biraz öyle olmuş yani. Hayatın içine girmek isteyen Kösem gibi, Hürrem gibi sultanlar bunlar bile işte hani ölümle tehdit edilmişler. Kösem'in kaçıp saklandığından bahsedilir. Belki Hürrem Sultan'a da aynı şeyi yaparlardı ama arkasında Kanuni Cennet Mekan Aleyhi Rahmet ve Gufran Hazretleri vardı. Bunun gibi. O bize ait bi kusurdur yani. Bi taraftan dini disiplinlere milimi milimine riayet etmek, bi tek kusur bile yapmamaya çalışmak, bi tek kusura 1000 defa estağfurullah demek. Fakat beri tarafta hayatın içinde olmak. Muallim olabilir, doktor olabilir, Allah'ın izni inayetiyle efendim üniversite hocası olabilir, talebe olabilir, her şey olabilir yani.